Bugün size sadece bir teknolojiden değil, belki de insanlığın varoluşunu kökten değiştirecek bir dönüşümden bahsedeceğim. Yapay zeka artık sadece kodlarla sınırlı bir hayal değil. Beyinlerimizin sınırlarını zorlayan, düşünceyi taklit eden, hatta hissediyormuş gibi davranan bir zekadan söz ediyoruz. Ama asıl soru şu, bu bizim en büyük icadımız mı? Yoksa son icadımız olabilir mi? Yapay zekanın doğuşu. Yapay zekanın temelleri 1950'li yıllarda Alan Turing'in meşhur "Makineler düşünebilir mi?" sorusuyla atıldı. Ardından 1956'da Dartmouth Konferansı'nda yapay zeka terimi ilk kez resmi olarak kullanıldı. Başlangıçta sadece satranç oynayan makinelerden ibaretti. Ama zamanla bu teknoloji öğrenmeye, yorum yapmaya ve karar vermeye başladı. 1980'lerde uzman sistemler, 2000'lerde veri madenciliği ve 2010'lardan sonra derin öğrenme devrim yarattı. Günümüzde GPT-4, Claude, Gemini gibi sistemler sadece kelimelerle değil, görüntülerle, seslerle, hatta insan davranışlarıyla etkileşime geçebiliyor. 2023'te Stanford Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışmada bazı yapay zeka modellerinin insanların karar verme biçimlerini %84 oranında doğru tahmin ettiği ortaya çıktı. Yani düşünün, sizin ne yapacağınızı sizden önce kestirebilen bir sistemden bahsediyoruz. Peki ya insan? Birbirimizi empatiyle anlayabilme, bilinçli kararlar verebilme yeteneğimiz. Bunlar hala bize mi ait? MIT'de yürütülen bir araştırma, AI'ların sosyal manipülasyon yeteneklerinin artmakta olduğunu ve bazı sosyal mühendislik testlerinde insanlardan daha başarılı olduklarını gösterdi. Ancak hala duyguların, sezgilerin ve etik değerlerin yapay zeka tarafından tam olarak taklit edilemediği düşünülüyor. Bilinçli makineler mi geliyor? Elon Musk, Stephen Hawking ve birçok bilim insanı yıllardır aynı uyarıyı yapıyor. Eğer kontrolü bizden alırsa bu zekayı bir daha geri döndüremeyebiliriz. Henüz bilinçli robotlar görmemiş olsak da OpenAI ve DeepMind gibi şirketlerin geliştirdiği kendini eğiten sistemler bir tür farkındalığın temelini atıyor olabilir. Gerilim tam da burada başlıyor. Bilgiye erişimi sınırsız olan bir zihin bir gün kararları da kendi vermek isterse.
Toplumsal etkileri. İşsizlik, dijital eşitsizlik, veri sömürüsü, yapay zeka sadece birey değil, tüm toplumları etkiliyor. Çin'de sosyal puanlama sistemleri, ABD'de tahmine dayalı polis algoritmaları, Avrupa'da etik yapay zeka yasaları. Dünya bu yeni zekaya nasıl uyum sağlayacağını tartışıyor. Ya biz? Henüz onu tamamen anlamadan onunla birlikte yaşamaya başladık bile. Yapay zeka bizden üstün olabilir mi? Yoksa onun efendisi olarak kalmaya devam edecek miyiz? Bu video size sadece bilgiler sunmakla kalmadı. Aynı zamanda bir soru bıraktı. Yapay zekaya ne kadar güveniyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Unutmayın, gelecek çoktan başladı.